Testo iki yüz beş, pH değeri ve sıcaklığın kombine ölçümü için el tipi ölçüm cihazınızdır.
Testo two zero five is your handheld measuring instrument for the combined measurement of pH value and temperature. All components are HACCP certified for use in the food sector.
Tüm parçalar gıda sektöründe kullanım için HACCP sertifikalıdır. Özellikle kullanışlıdır.
Especially useful, the display shows you the pH and temperature values at a glance.
Ekran, pH ve sıcaklık değerlerini bir bakışta gösterir.
Thanks to its specially reinforced measurement tip, you can also comfortably measure in semi-solid media such as meat.
Özel güçlendirilmiş ölçüm ucu sayesinde et gibi yarı katı maddelerde de rahatlıkla ölçüm yapabilirsiniz.
The Combi Probe can be exchanged easily, quickly, and without the need for tools.
Kombine probe kolayca, hızlı bir şekilde ve alet gerektirmeksizin değiştirilebilir.
The gel electrolyte ensures that the integrated pH probe is maintenance-free, leak-proof, and insensitive to dirt.
Jel elektrolit, entegre pH probunun bakım gerektirmemesini, sızdırmaz olmasını ve kirden etkilenmemesini sağlar.
After the measurement, the Combi probe can be cleaned without any problems under running water.
Ölçümden sonra kombine probe, akan su altında sorunsuz bir şekilde temizlenebilir.
The storage cap filled with K C L gel protects the pH probe from drying out.
Potasyum klorür jeli ile doldurulmuş saklama kapağı, pH probunun kurumasını önler.
Find out more about the pH and temperature measuring instrument Testo two zero five at your distributor or directly from Testo.
pH ve sıcaklık ölçüm cihazı Testo iki yüz beş hakkında daha fazla bilgi edinin. Bayimizden veya doğrudan Testo'dan.